Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu küçük loloşla, hayır, biraz eğitim çalışacağız. Kofik'in buna ihtiyacı var. Şimdi bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Şu olaya bakın. Bekle. Otur. Otur. Kofik. Otur. Otur. Aferin. Arkadaşlar kimse yokken, tamam mı? Kofik kimse yokken süper itaatkar. Ama sürü olunca bu geri zeka, tamam mı? Kendini sürünün en kıdemli köpeği zannediyor. Ve çekiştirmeler, işte kural dışı hareketler yapıyor. Şu anda bakın tek çıkarttım, hiçbir sıkıntı yok. Bunu biraz pekiştireceğiz. Yemin ediyorum delireceğim. Şu yürüyüşün kalitesine bakın arkadaşlar. Yani bütün derdin Ceza'yla mı yarışmak senin? Anlamadım. Bakın yürüyüşe bak. Bekle. Bak. Otur. Otur. Abi sen var ya sen. Sen tam bir üç harflisin de neyse şimdi söylemeyeyim. Yürü. Yürüyüşe bak. Bolluğu görüyorsunuz. Normalde 3 köpek çıktığında yürüyüşün lideri olabilmek için bak çırpınıyor. Şimdi biraz yaptı. Evet yavaş. Bak ne kadar normal yürüyor. İyice bir kakasını çişini yapsın. Deposunu boşaltsın. Heh, tamam. Şoktayım arkadaşlar gerçekten. Ya işte sürünün hem güzel tarafları var hem de böyle bazen de olumsuz yönleri var. Çünkü köpekler arası bir yarış var. Bu da sıkıntı oluyor tabii. Neyse. Seninle bugün güzel bir eğitim çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olay Ceza'yla ve Kadife'yle yarışmış. Bekle. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Otur. Aferin. Ya işte sürü olunca arkadaşlar köpekler arası böyle bir liderlik çekişmesi var. Yani yürüyüşün liderliğini kim üstlenecek diye. Kofik de zaten bu olaya bayağı şey ne derler istekli. Kofik otur. Otur. Kofik. Otur. Aferin. Bayağı istekli. Demek ki olay üçünün birlikte olması. Yoksa hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın. Zincirin bolluğunu görüyorsunuz. Bu sağlıklı, düzenli bir köpek yürüyüşüdür. Yani bir adım önde olmasının pek bir önemi yok. Önemli olan sizi rahat ettirmesi, çekiştirmemesi, sizi beklemesi, uyum sağlaması. Yürüyüşü siz yaptırıyorsunuz, o değil. Evet, parka geldik arkadaşlar. Şimdi birkaç alıştırma yapacağım. Bekle, bekle oğlum. Gitmiyorsun. Bekle. Bekle.
Bekle. Birkaç alıştırma yapacağım. Akabinde arkadaşlar bekle. Hayır. Ben git demeden gitmeyecek arkadaşlar. Ondan sonra bakalım Kofik'le neler yapacağız. Böyle bir günlük 15 dakika falan çalışmazsak sıkıntı. Gidebilirsin. Go. Şimdi bir işaretini falan atsın. Heyecanı bir gitsin. Ondan sonra arkadaşlar şu olaya başlayacağız. Ya birden fazla köpeği eğitmek gerçekten arkadaşlar aynı anda neredeyse imkansızdır. Ha yaparım, onu da yaparım. Sıkıntı değil. Uğur şey göstermem yeterli Cezayla Kadife'ye ödül ama şimdilik arkadaşlar sadece tek bir köpekle odaklanacağım. Şimdi elimde şöyle bir alet var. Buna clicker deniyor. Bir clicker'a bunu bir şey yapalım bir. Odaklayalım. Kofik buraya gel. Aferin. Bak dikkatini çekti. Gel buraya. Şimdi ilk defa clicker görüyor Kofik. Şimdi bir yandan çekim yapıp bir yandan clicker'ı şey yapmam sıkıntı. O yüzden ödülü elime alayım. Kofik. Şimdi önce bir clicker'a bunu bir şey yapalım. Koşullayalım. Kofik. Al. Şunu bir at. Al. Güzel. Şimdi bakın clicker'ı dikkatini çekti. Otur. Bak. Evet, güzel. 10 kere bunu yapacağım. Aslında 2 kere tıklamam yeterli de ben böyle biraz şıklatıyorum. Bekle. Aferin. Şu anda odak bende. Gel buraya. Bakın. Gel. Güzel. Aferin oğluma. Şu anda artık clicker'a odaklandı. Ne zaman tık tık yapsam bana bakacak artık arkadaşlar. Mesela biraz dikkatini dağıtayım. Kofik. Gördünüz mü? Olay bu. Bu klasik koşullanma. Aslında köpekler edimsel koşullanmayla öğrenir arkadaşlar. Davranışı yapar, sonucuna bakar. Ama biz bunu şu anda hiç yani kendisiyle alakalı olmayan bir şeyle mamayı özdeşleştiriyoruz. Zaten Pavlov'un deneyi de böyledir. Zille eti yaparak salya koşullanması mesela oluşur. Bakın şimdi. Bir işaret atsın da. İşaret atacak muhtemelen ya da kakası var. Of.
Artık bundan sonra clicker'ı tıklattığımda Kofik'in dikkatini çekeceğim. Bugün ilk 5 dakika sadece clicker'a odaklanmayı öğreteceğim. Bu arada burada inanılmaz bir sinek var. Kara sinek ısırıyor. Otur. Birkaç şey biliyor arkadaşlar. Of, şu sinek beni mahvetti yalnız. Evet. Bekle. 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 Buraya gel. Aferin. Çok güzel. Arkadaşlar şu sineği görüyor musunuz? Şu sinek ısırıyor. <laughs> Bildiğiniz. Yani şu anda ben eğitim yapıyorum. Bir de sinekle uğraşacağız. Bekle. Bekle. Buraya gel. Otur. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Çok güzel. Otur. Şşt. Bakın clicker'ı yaptım. Direkt şey bende. Dikkat bende. Aferin. Dur. Dur, kaçırdın. <laughs> Bekle. Hırslanma. Kofik. Tıklamayı bir kere yapacağım. Artık dikkatini çekti. Ya sineğe bak ya. Tam eğitim zamanı olur mu? Neyse. Evet, gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi başka bir şeyler deneyeceğiz. Gel Kofik. Bakın. Gel buraya. Buraya gel. Bekle, otur. Aferin. Yani bu şu demek. Beni dinlersen kanka ödülü alırsın demek. Şşt, düşürdü galiba. Biraz bu konuda kadife kadar becek değil. <clears throat> Evet. Kofik. Buraya gel. Hayır. Dur. Keşke yanıma tas zincir alsaydım. Neyse. Bunlar için biraz erken. Şimdilik biz bir odaklanma sağlayalım. Gel buraya. Bakın ne kadar istekli. Bekle. Otur.
İşte böyle durumlarda çekimi şeyde yapsam daha iyi olacak arkadaşlar. Evet, şimdi clicker'ı biraz bırakacağım. Şimdi biraz numara yaptıralım. Bunu öğretmiştim. Yat. Yat. Aferin oğluma. Kalk. Otur, bekle. Çak. Aferin. Yat. Kalk. Yat. Aferin. Kalk. Bekle. Bekle. Biraz oturuşunda yamukluk var arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Anatomisi aslında düzgün ama sıkıntı. Buraya gel. Aferin. Otur. Aferin oğluma. Yat. Aferin oğluma. Bekle. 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 Hayır. Hayır, bozdun. Buraya gel. Otur. Bekle. Aferin, buraya gel. Aferin oğluma. Her zaman ödül değil arkadaşlar. Biraz da sevgi. Otur. Aferin sana. Aferin yakışıklıma. Aferin. Fazla zorlamadan bugünü bitirelim. Ne oldu? Ne oldu? Otur. Otur. Çak patiyi. Yat. Aferin. Babaya kucak. Gel. Kucak. Kucak. Gel. Hop. <laughs> Bak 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 bak. Ödül torbasında gözün değil mi? Otur. Aferin. Ödülün ne zaman geleceği belli olmasın arkadaşlar. Mesela aferin. Bir sevgi bir ödül. Bir sevgi bir ödül. Tipe bak, tipe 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 tipe. Eşek sıpası koş. Şu numaraları daha sonra yaptıracağım. Bugünlük sadece odaklanma olsun. Evet. Clicker'ı bir daha şey yapayım. Bakayım. Şimdi bekle. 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 Hayır. Şşt. Otur. Bekle. Aferin, buraya gel. Otur.
Aferin sana. Kofik. Otur. Yat. Yat. Bekle. Aferin. Gel buraya. Otur. Pati. Pati. Aferin oğluma. Her zaman şey değil. Evet, hava biraz ısınıyor arkadaşlar. Bugünlük Kofik'le bu kadar eğitim yeter. Biraz serinlikte böyle günlük 15 dakikalık falan bu şekilde temel itaatini sağlıyorum. Yani olay şu. Bunu niye yapıyorum? Bana bağlılığı artsın, itaati perçinlensin, bir takipçi olsun arkadaşlar. Olay bu. Kofik buraya gel. Bakın. Aferin. Dur, düşürdün. Otur. Çok güzel. Hadi gidelim babacığım. Yeter bu kadar. Hava ısınıyor. Bulutlu diye seçtiğim bir an. Evet, şimdi aylar sonra ilk defa bir şeye cesaret edeceğim arkadaşlar. Bunu ilk defa yapacağım. Açık bir alanda Kofik'i serbest bırakacağım. Şu anda clicker'a odaklanmış durumda. Bekle. Otur. Kofik. Otur. Ama şu anda hava da çok kötü, sıcak. Otur. Kofik. Biraz bakıyor, biraz şey yapıyor arkadaşlar. Hafiften böyle sıcağın bunaltmasıyla. Kofik. Aferin. Güzel. Yani tam bir pug'ın yani tam böyle bir Belçika Malinois kadar odaklanması zordur arkadaşlar. Ama imkansız da değildir. Yani bu loloşlar yemek için yapmayacakları şey yok. Tecrübelerimden. Otur. Aferin. Evet, bu bir ilk olacak. Gel bakalım. Bakalım ne yapacak. Kofik, buraya gel. Aferin, otur. Aferin oğluma. Bekle. Biraz tabii dikkat dağınık. İşaretler, kokular. Neyse, çişini yapsın bakalım. Kofik, buraya gel. Bakın. Daha diyorum ya, hala tam güven veren bir köpek değil. Ama işemesine izin vereceğim. Gel buraya. Gel buraya. Bekle. Otur. Kofik. Otur. Şşt. Şu anda rızasıyla yapmadı arkadaşlar. Biraz otoriteye itaat etti. Bu aslında istediğim bir şey değil. Aferin. Aferin. Ama aferin dedikten sonra... Hayır Kofik. Otur. Şşt. Hayır. Bakmıyorsun oraya. Otur. Kofik. Otur.
Aferin. Güzel. Gel buraya. Gördüğünüz gibi buraya geldiler falan biraz iyi ama dikkat dağınık şu anda. Çünkü bayağı bir ve ilk defa böyle serbest burada. Yani ilk defa cesaret ettim. Çünkü Ceza ve Kadife yok. Aslında Ceza ile Kadife onun daha çok ne derler benimle böyle beni takip etmesini sağlarlar. Çünkü Ceza ile Kadife kesinlikle beni bırakmazlar. Direkt gelirler. Ama Kofik'e daha tam güvenemiyorum arkadaşlar. Mesela şuradan bir köpek gelse atıyorum Kofik gider. Şey yapmaz, sallamaz diye düşünüyorum. Zor yani. Çünkü daha tam hayırı, buraya gelin falan bunları daha çalışmamız lazım. Yani bebek olmasının verdiği, daha bir yaşın altında köpekler de yavrudur arkadaşlar bu arada. Kofik buraya gel. Aferin oğluma. Otur. Otur. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Çok güzel. Evet olacak arkadaşlar. Bu da olacak. Otur. Otur. Her zaman mama yok. Kofik. Otur. Otur. Bakın. Bekle. Her zaman şey değil. Havanın sıcak olması biraz sıkıntı. Neyse ben seni eve sokayım. Bunu bir kere daha tekrarlayacağız.